Seni kırık köprüde geçeceğim.
Arabama hasar vermek mi istiyorsun? Bunu yapabileceğini sanmıyorum.
Bunu yapamayacağımı mı sanıyorsun? Beni seyret şimdi.
Ne? Marco'nun gök gürültüsü devine havada çarpmak mı istiyorsun? Ne?
Senin arabana çarpmayacağım. Havada drift yapacağım.
Çok zekice. Gök gürültüsü devi, dur.
Sword yavaşlamak için kırık köprüyü kullandı. Sonra da diğerlerini geçmek için havada drift yaptı.
Ah hayır. Gök gürültüsü devi, hadi.
Diğer arabalar da köprüyü başarılı şekilde
Hey, yaşasın.
Sword daha da olgunlaşmış.
Çok iyi. Artık düz ilerleyebilirsin. Marco'yu ben hallederim. Dikkatini